Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu oyamızın yapılışını yapacağız. Tülbentten ayrı örülen bir boncuk oyası arkadaşlar. Şimdi modelimizin ilk başlangıç noktasını örelim. Önce ipimize bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. iki tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. üç tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. üç boncuğumuzu bu şekilde elimizle bastıralım. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk dibinden sabitliyoruz. Tekrar iki tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar üç tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. üç boncuk kapatıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk dibinden sabitliyoruz. Tekrar iki tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar üç tane boncuk alıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve iki boncuk dibinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. iki tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar üç tane boncuk alıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve İki boncuk dibinden sabitliyoruz. İki tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Üç tane zincir çekiyoruz ve iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar üç tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve iki boncuk dibinden sabitliyoruz. Tekrar iki tane boncuk alıyoruz. Düğümlüyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve iki boncuk arasından kapatıyoruz. Tekrar üç tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve iki boncuk dibinden sabitliyoruz. iki tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki üç boncuk olan kısımda iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar üç tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk dibinden sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Dilerseniz bu şekilde üzerine zincirle örüp tülbente veya yazmaya dikebilirsiniz veya tığ battısı örerek de bu iki boncuk aralarından sabitleyip tülbentimize veya yazmamıza örebilirsiniz arkadaşlar. İki tane zincir çekiyoruz ve iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve bu şekilde iki boncuk arasından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.